Kalsiyum karbonat E170 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Kalsiyum karbonat E170'in kimyasal yapısı nedir ve bu yapı işlevlerini nasıl belirler? Kalsiyum karbonat, kalsiyum karbonat kimyasal formülüne sahiptir. Bu yapı kalsiyum iyonu ile karbonat iyonundan oluşan iyonik bir kristal sistemidir. Atomik ve kristal yapısı fiziksel stabiliteyi belirler. Mineral form bozulmaya karşı son derece dayanıklıdır. İyonik bağ yapısı çözünürlüğü düşük kılar. Bu nedenle suda çözünmez fakat ince partiküller halinde dağılabilir. Zayıf asitlerle reaksiyona girerek karbondioksit çıkarır. Bu karbonat yapısının tipik bir tepkimesidir. İnertliği kimyasal reaksiyonlara katılmasını sınırlar. Böylece gıda bileşenleriyle istenmeyen etkileşimler oluşmaz. Yüksek termal kararlılık kristal yapının gücünden kaynaklanır. 800 dereceye kadar bozulmadan kalabilir, alkali ortamda tamamen stabil kalır. Çözünme eğilimi asitik ortamlarla sınırlıdır. Yüzey özellikleri dispersiyon davranışını etkiler. Hidrofobik hidrofilik dengesine göre ıslanma hızı değişebilir. Kristal büyüklüğü fiziksel performansı doğrudan belirler. İnce partiküller daha iyi opaklık sağlar. Genel olarak kimyasal yapısı ürünün stabilite, inertlik ve mineral katkı kapasitesini belirleyen ana unsurdur. Kalsiyum karbonat E170 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.